Selamünaleyküm değerli dostlar. Herkes Dua Soran kanalımıza inşallah hepiniz tekrar hoş geldiniz. Bugün bu videomuzda Miraç gecesi duasını hep beraber inşallah okuyacağız, dinleyeceğiz ve hep beraber bu duamıza amin diyeceğiz. Sevgili Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yedi kat semayı dolaştığı ve nice mucizelere tanık olduğu Miraç gecesinde inanan mümin kimselerle ilgili bazı müjdeler söylemiştir. Üç aylardan Allah'ın ayı olarak bilinen Recep-i Şerif'te bizleri şereflendiren ilk önemli mübarek gece Regaib gecesiydi. Bunu zaten hep beraber inşallah idrak ettik. Biz Müslümanlar ise gerek dünyevi gerek ahiret saadeti için her geceyi fırsat bilip ona göre ibadetlerine yoğunlaşarak amel defterini hayırlı ve bol faziletli ibadetler doldurması önemli bir durumdur. Allah Celle Celaluhu'nun katında pek bir kıymetli ve değerli yeri olan mübarek kandil gecelerinden birisi de nice hikmetli olayların ve sırların yaşandığı Miraç gecesidir. Evet, şu anda içinde bulunduğumuz gece arkadaşlar. Günahların affı için edilecek dualar, kaza namazlarının kılınması, kısaca Allah'a yaklaşmak ve onun rızasını kazanmak için yapabileceğimiz tüm ibadetler Miraç gecesinde Allah'ın da izniyle misliyle inşallah bizlere verilecektir. Sevgili Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a "Ya Resulallah, hangi mümin daha zekidir?" diye sorulduğunda ölümü en çok hatırlayıp ölümden sonrası için en iyi hazırlık yapandır. Bunlar zeki adamlardır diye buyurmuşlardır. İbn-i Mace'de geçen bir hadis. Bizler de inşallah bu ve bunun gibi mübarek gecelerde elimizden ve kalbimizden geldiğince bu dünyanın bir sonu olduğunu unutmamalı ve ona göre gerekli tüm hazırlıklarımızı inşallah ölüm gelmeden yapmalıyız. Şimdi değerli dostlarım, hep beraber Miraç Gecesi duasını okuyalım ve beraber amin diyelim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bizleri yaratan, yaşatan, sayısız sonsuz nimetleri nasip eden, Kur'an-ı Kerim ile hidayeti ve iyiliğin yollarını gösteren Rabbimize sonsuz şükürler olsun. Hazreti Adem'den beri hakkın, hakikatin ve iyiliğin öncüsü bütün peygamberlere ve bilhassa aleme rahmet olarak gönderilen, güzel ahlakıyla insanlığa önder ve rehber kılınan Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e, onun ailesine ve ashabına salat ve selam olsun. Ya Rabbi, mübarek üç ayları ve içerisinde bahşettiğin Miraç gecesini hakkımıza hayırlı ve bereketli eyle. Sağlık, afiyet ve huzur içinde Ramazan ayına kavuşmayı bizlere, biz kullarına nasip eyle. Ya Rabbi, Miraç gecesini zihinlerimizde berrakla, kalplerimize ferahla, hayatımıza huzura vesile eyle. Ya Rabbi, katından müjde olarak sunduğun namaz davetine yürekten icabet edip huzurunda kıyama durmayı, miracın bereketiyle secdeye varmayı cümlemize nasip eyle.
Ya Rabbi, İslam mabedi olan Mescid-i Aksa'ya duyduğumuz özlem ve heyecanımızı daim eyle. Ümmetin birlik şuuruna ve dayanışmasına vesile eyle. Ya Rabbi, en ağır imtihandan geçse de sana iman ve sadakatten vazgeçmeyen mabetteki Hazreti Meryem gibi nefsine mağlup olanların arzu ve istekleri karşısında ben Allah'a sığınırım diyerek edep ve iffetine sahip çıkan Hazreti Yusuf gibi olmayı gençlerimize nasip eyle. Ya Rabbi, canını senin yoluna tereddütsüz kurban edecek kadar teslimiyet sahibi Hazreti İsmail gibi olmayı gençlerimize ve cümlemize nasip eyle. Ya Rabbi, bizleri asaleti, iffeti, sadakati ve hak ve doğruluk uğruna fedakarlığı kuşananlardan eyle. Ya Rabbi, bizleri özü sözü bir olanlardan, adalete bağlı kalanlardan, edep ve haya üzerine yaşayanlardan, ilim ve cesaret sahibi kimselerden eyle. Ya Rabbi, bizlere hakkı tutup kaldırmayı, hak yolunda inançla, azimle ve sabırla yürümeyi nasip eyle. Sana iman etmenin huzurunu, kul olmanın onurunu tattır bize ya Rabbi. Ümmet olma şuurunu yeniden hissettir bize ya Rabbi. Bizi dinine, vatanına ve milletine hizmet etmeyi şeref bilenlerden eyle ya Rabbi. Bizi Kudüs ve Mescid-i Aksa'nın özgür olduğu Miraç gecelerine kavuştur ya Rabbi. Bizi, evlatlarımızı ve neslimizi salihler zümresine ilhak eyle ya Rabbim. Ya Rabbim, ezanlarımızı susturmak, şanlı bayrağımızı indirmek isteyenlere sen fırsat verme. Ya Rabbi, birliğimizi, dirliğimizi, kardeşliğimizi ve muhabbetimizi daim eyle. Ya Rabbi, İslam coğrafyasını her türlü dahili ve harici düşmanlardan sen muhafaza eyle ya Rabbim. Ey Rabbim, birliğimize, dirliğimize, kardeşliğimize, vatanımıza ve huzurumuza göz diken hainlere sen fırsat verme ya Rabbim. İlahi ya Rabbim, asırlardır İslam'ın sancaktarlığını yapan, senin adının gök kubbede yankılanması için çabalayan aziz milletimizi düşmanlarına karşı mahcup etme Allah'ım. İlahi ya Rabbi, İslam ümmetinin vahdeti, saadeti, huzuru ve emniyeti için çalışanlara yardım eyle, muvaffakiyetler nasip eyle Allah'ım. Allah'ım, gazabından rızana, azabından affına, senden yine sana sığınıyoruz. Bizlere Müslüman olarak yaşayıp Müslüman olarak ruhumuzu teslim etmeyi nasip eyle. Ey Rabbim, faydasız ilimden, ürpermeyen kalpten, doymayan nefisten ve kabul olmayan duadan sana sığınıyorum. Bizleri muhafaza eyle ya Rabbim. Allah'ım, annemizi, babamızı, eşimizi, çocuklarımızı, akrabalarımızı, komşularımızı, dostlarımızı ve bütün müminleri rahmetinden eksik etme.
Ey kimsizlerin kimsesi, gariplerin sığınağı, tövbeleri kabul eden Rabbim, sana inandık, sana güvendik ve sana tevekkül ettik. Bizleri sensiz, sahipsiz, inayetsiz, kimsesiz, çaresiz bırakma. Allah'ım cümle geçmişlerimize rahmet eyle. Hastalarımıza şifa, dertlerimize deva, borçlarımıza helalden kazanıp edalar ihsan eyle. Allah'ım bizleri imandan, hidayetten ve sırat-ı müstakimden, doğru yoldan ayırma. Bu gecede affolunan ve ebedi kurtuluşa eren sevgili kulların arasına bizleri de kat. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbim. Allahümme inna nes'aluke tamamen ni'me ve devamel afiye ve husnel hatime bi hurmetil Fatiha. Evet, amin diyelim değerli dostlarım. İnşallah bu şekilde bizler de bu mübarek geceyle alakalı duamızı icat ettik. İnşallah sizler de amin demişsiniz ve Rabbim de inşallah buradaki bizim Rabbimize olan dualarımızı kabul eyler ve bu gecemizi bizler için inşallah hayırlı eyler diyelim. Rabbim inşallah nice bunca güzel mübarek gecelerde tekrar bizlere buluşmayı nasip etsin. Rabbim bu gecelerin gerçek manada hakkını, kadrini, kıymetini bilenler eylesin. Çünkü arkadaşlar bu geceler her zaman gelmez. Bu geceler e, bizler için büyük bir tevbe, büyük bir kurtuluş vesilesidir. Bizler de inşallah elimizden geldiği kadar bu geceleri değerlendirmeye gayret gösterelim. Bizlere destek için eğer videomuzu beğenirseniz, kanalımıza abone olursanız ve bir yorum yazarsanız bizleri çok mutlu edersiniz. Ve sizden ricamız da lütfen videolarımızı başka sosyal medyalarda, Facebook, Twitter, WhatsApp gibi yerlerde paylaşmanız ve bu sayede inşallah başkaları bunlardan istifade etsinler diyelim. Bir sonraki videomuzda inşallah tekrar görüşürüz. Hakkınızı helal edin. Hepinize hoşça kalın. Allah'a emanet olun.